Grup şirketi Başkan Vekili Burak Timincioğlu, İzmir ve Muğla kentsel dönüşüm konularındaki çalışmalarını mikrofonlarımıza paylaşıyor.
E, Muğla'da da aynı zamanda e, kentsel dönüşüm konusunda e, faaliyetlerimizi göstereceğiz. E, tabii İzmir ağırlıkta ve başta olmak üzere. E, İzmir'de e, bu konuda uzman e, iki firmayı da şirketlere ortak yaptık e, belli miktarlarda. Onların da desteğiyle, onların da e, tecrübeleriyle e, İzmir'deki bu açığı kapatmayı, eksiği hızlı bir şekilde biz de elimizden geldiğince e, faydalı olmaya çalışacağız. İzmir'de çok ciddi e, bir eksiklik var. Yani yüzde kırka yakın bir kentsel dönüşümde giren bina sayısı var. Geç de kalındı e, ama bundan sonrası e, inşallah hızlı bir şekilde e, hükümetin de desteğiyle, devletin de desteğiyle hızlı bir şekilde ilerleyecektir.
Burak Timincioğlu konuşmasında Foça'da yapımı devam eden projelerine değiniyor.
Foça'da e, çeşitli yerlerde ciddi büyüklükte yerlerimiz var. E, bir tatil köyü projemiz var. Bu önümüzdeki sene e, iki bin on beşte e, alışveriş merkezi tamamlandıktan sonra diğer projelere geçeceğiz. Zaten kentsel dönüşümle ilgili ayrı bir e, ekip devam ediyor çalışmalara.
Aynı zamanda Buca Spor'da geçtiğimiz dönem as başkanlık yapan Burak Timincioğlu, İzmir'deki spor kulüpleriyle ilgili değerlendirmelerde bulunarak görüşlerini şu sözlerle dile getiriyor.
Buca Spor'da geçen dönem e, as başkanlık yaptım. E, spora biz de e, elimizden geldiğince TİMİNCİOĞLU Grup olarak destek olmaya çalıştık. Çalışacağız da tekrar. İnşallah ileriki dönemlerde de durum ne gösterir şu an için e, bir şey söyleyemiyorum. Fakat e, elimizden geldiğince faydalı olacağız. Bir de Buca Spor'un altyapısı da çok e, iyi. E, hem antrenörlerimiz olsun gerek yöneticilerimiz olsun e, çok ciddi e, ve iyi çalışmaları var bu konuda. E, çok iyi futbolcular yetişiyor. İnşallah ileride daha iyi olacak diye ümit ediyoruz.
Şu an Foça Outlet'teyiz. Şu an inşaat alanındayız.
Evet, Timin,
TİMİNCİOĞlu gruba ait.
evet.
Efendim düşüncenizi, görüşlerinizi almak isterim Sayın Veysel.
Tabii. E, TİMİNCİOĞLU gruba ait e, Foça Outlet ve Foça Petrol e, İstasyonu alanında bulunmaktayız.
Evet.
E, şu anda iki bin beş yüz sağ tarafımızda görünen yer iki bin beş yüz metrekare akaryakıt istasyonu alanımız. Sol tarafımızda görünen e, makinelerin çalıştığı yer ve levhanın oraya kadar olan yerde e, ve arka tarafımız tamamıyla e, alışveriş merkezi inşaatına ayrılmış vaziyette.
Projelendirme safhası bitmiş e, ve şu anda e, kodlama çalışmaları yapılarak inşaat aşamasına geçeceğiz.
Peki efendim, e, özellikle neler olacak bir kez daha dinlemek isteriz.
Tabii e, özellikle burada e, cadde konseptinde gıda market, yapı market, e, fast foodlar, e, giyim mağazaları, çocuklar için özel oyun alanları e, ve yeme içme alanları bulunacak.
E, Burak Bey, size sormak isterim. E, binamızı özellikle Sayın Veysel Bey'den dinledik.
Evet.
Açılış ne zaman olacak? Ne zaman gerçekleşecek sizden dinleyelim.
E, iki bin on beş yazın e, tamamen faaliyete geçmiş olacağız.
Evet.
E, bir de Veysel Bey gayet güzel izah etti. Ona eklemek istediğim e, bu e, kavşağın genişlemesiyle birlikte buranın dört yol ağzında kalacak olması en büyük avantajı.
Hı hı.
Bölgenin en büyük avantajı. E, daha önce de bahsettiğimiz gibi e, civar bölgelerde işte Menemen olsun, Ala olsun, e, Foça olsun, e, bu tarz bir yer, insanların ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir yer yok.
Hı hı.
E, burası bir ilk olacak.
Evet.
E, cadde konseptinde rahat bir alışveriş imkanı sunacağız e, ailelere, müşterilerimize.
Caddeye sıfır. Tam ana cadde üzerinde, yol üzerinde.
Evet, yol üzerinde, ana yol üzerinde dört yol ağzında e, yeni Foça, eski Foça'nın birleştiği tam kavşak noktasında.
Evet.
Eski yoldan da gelinse, otoban üzerinden, bağlantı yolundan da gelinse e, bizim alışveriş merkezinin önünden geçilecek.
Evet. Şu an e, bölgede hiç böyle bir alışveriş merkezi yok.
Yok, evet, yok.
Siz ilklerdensiniz.
Evet, e, ayrıca bu alışveriş merkezinin içinde e, yani mesela şu an e, Menemen olsun yine e, civar bölgelerde e, elektronik market, yapı market, e, gıda market, gıda market var muhakkak var.
Hı hı.
Fakat e, yeterli büyüklükte veya e, kapasite olarak e, buranın kapasitesi daha fazla olacak.
Evet. Bir de alışverişe geleceklerin e, gelecekleri zaman çocuklara rahat edebilecek oyun sahaları olacak mı?
Evet, onu muhakkak düşündük.
Yeşil alan düşündünüz mü?
Hem çocuk oyun alanı, e, park e, tarzı bir yer muhakkak olacak.
Evet.
Bö- e, fast food e, bölümünün ön tarafında çocuk oyun parkı olacak.
Hı hı.
Bir de onun dışında hem çocukların oyuncak alışverişini yapabilecekleri aileler için bir yer olacak. E, bir de e, jetonlu oyuncakların olduğu ayrıca bir e, mağaza daha olacak.
Çocuk parkı gibi.
Çocuk parkı gibi bir yer olacak.
Çok güzel efendim.
Evet. iki bin on beş yazına e, alışveriş merkezini açacağız. Üçüncü etapta da e, villaları yapacağız. Arka tarafta e, villa yerlerimiz var. kırk beş adet villa olacak. E, dubleks villa. Her biri ayrı ayrı müstakil e, ma-, bahçeli üç yüz elli metrekare villalarımız olacak.
Peki efendim, bu proje ne zaman e, çıkacak meydana?
Beş adet. E, şimdi dediğim gibi akaryakıt istasyonu ve mağazalar e, yazın tamamen bitmiş olacak.
Faaliyete geçecek yazın.
Geçecek. E, villalar da e, onun akabinde bir seneyi bulur.